Mal.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte Tokyo'da Tostu temizliği, temizliği yapacağız. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Naruto hoş geldin.
Hoş bulduk Sasuke.
Hoş geldin, hoş geldin Naruto arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tokyo'da atlıyoruz. Ve gelen var, güzel, güzel, çok iyi. Tekrardan hoş geldiniz hepiniz. Naruto malı yüzünden kötü atladım.
Ya sen nasıl atıyorsun mal? Oha ne oldu lan?
Bekle.
Oha.
Ananı avradını, kaç. Tam silahı buldu, geliyor. Naruto ben kaçtım, kaç.
Koşuyorum. Lan biri arkamda.
Hayır hayır hayır. Kaçabilir misin?
Kaçıyorum lan. Lan canıma bak.
Tam kaçtım. Tam gel gel. Kurtardım seni.
Kaç lan.
Bittin lan sen, gel. Sen bize he?
Oğlum bak.
Ömer.
Kaç Sasuke.
Lan Ömer. Kaç.
<laughs> Kaç oğlum.
Kör ettin lan beni. <laughs> Kaç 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 topuk.
Oğlum yok mu pusmamız?
He?
Yok mu oyun boyu pusmamız?
Pusacağız da bekle bekle. Al silahı. Mermiyi değiş. Araç da geliyor. Aha Scar. Güzel güzel güzel. Güzel.
Gel gel.
Arkadaşlar kör ettim, kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Kaskım var, kaskım var, yeleğim yok.
Hiç mi?
Aha iğne.
Attım yelek.
Bekle. Yok bir bok yok burada.
Yelek attım.
Sargı var mı?
Sargı al.
Ha bot. Botları bir temizleyelim.
Attım.
Skop var mı? Naruto şey.
Hadi vur vur diğer.
Bir bombayı verirse biteriz.
Oğlum git attım mal.
Aa git lan. Tamam tamam vallahi duymadım Naruto, bak kusura bakma kardeşim.
Attım, duymuyor mu beni? Tamam bir daha olmasın.
Arkadaşlar üç kill. Onu da bitirirsek falan. Aa bitirdin değil mi? Güzel adamsın lan Naruto.
Yani.
Arkadaşlar bu arada video izliyorken bir like atıp bir daha abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Naruto dikkat et, bak bu takım bir bomba atarsa bitersin.
Gittik mi?
Tamam bak.
Gel.
Sol oynayacağız tamam mı? Var mı adam?
Yok gibi. Abi şurada var.
Ha orada var, orada ses geliyor zaten orada.
Gel.
Bekle. Burada yok değil mi?
Oynayalım mı oraya?
Burada yok. Oyun oraya. Güzel.
Girdim.
Geldik buraya. Balkonda galiba.
Yok yok, diğer evde bir tane var. Diğer evin çatısında bir de burada var. Abi burada. Oha.
Ya bak işte pompalı. Bir, bir ya. Bunu al, bunu al, aldım onu. Gel beni tut, beni tut, beni tut, beni tut.
Oha.
Tut beni. Pompalı işte ya.
Sus sus.
Pompalıdan.
Sessiz. Mal adam malın önde gideni. Dur yumruklayacağım.
Ya var ya pompalı hiç sevmiyorum ya.
Oğlum sana.
Şans işi ya. Adam böyle bot bot olsa bile vurabilir.
Aşağıda biri var ha.
Biliyorum biliyorum burada. Burada değil. Bekle. Bekle bekle, alacağım ben onu. Kitim falan yok mu?
Al.
Ya! Allah çarpsın seni bir ya.
<laughs>
Gel gel gel.
Oğlum mal mısın lan?
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Bomba çekmiş satıyor salak. Canı bir adamın canı bir. Şansa bala yaşıyorlar yemin ederim Allah çarpsın.
Tamam git kal hadi.
Öbürünün de canı birdi. Gittin orada kalsın gitti. Enerji var mı? Lan bitti bunlar.
Var.
Naruto gel. Naruto gel. İğneyi ver bana. Arkadaşlar bak yemin ederim başlıyorum. En elo dok modu oynayacağım.
<laughs>
Gel gel.
Gel. Helal.
Hayatımda oynadığım en elo dok modu oynayacağım.
<laughs>
Çık çık karşından çık. Bombanızı sizin.
Ben attım lan.
Engellediler kardeşim sizi. Patlayın hadi.
Bak bu da pompalanmış bak.
Ali! Naruto çık bu maçtan çık. Allah çarpsın ölmüyorlar ya.
<laughs> Ay çıkmayacağım hadi ben.
Hayır abi böyle bir şey. Naruto çıkalım bu maçtan ya.
Yo yo çıkmam vallahi çıkmam.
Ya vallahi olmaz ya.
Yo. Bu maçı zevkini oynayacağım ya. <laughs> Çok iyi.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz ya, yemin ederim ölmüyorlar.
<laughs>
Var ya ne güzel bir sürü adam var. Şansa bala yaşıyorlar Allah. Yani var ya şu Araplar.
Oğlum.
Sen bundan sonra önden git Naruto, vurma ama.
Vur şunu. Aşağıda git git Canaz.
Ha oyuncu lan.
Evet Canaz gel.
Tamam bekle. Onu yanlışlıkla vurma bana.
Bak şu odada.
Ya pus pus.
Oğlum şansa bağlı sen yaşıyorsun lan.
Ya geç Naruto Allah aşkına ya. Ölmüyor adam, ölmüyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arka.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Ananı avradım oyuncu.
Hadi rush'a devam.
Tamam ben başladım kardeşim. Ya ne güzel maç Allah aşkına ya.
Aynen.
Ya orası da bir ne bileyim. İşte orada bok gibi oynamasam güzel maç da yani bir sürü adam da var. Burada adam var değil mi? Çünkü burada bir sürü savaş savaşlar yani.
Vardı ya.
Gel lan Naruto sen önden gideceksin. Aa var var bak iki kişi oha.
Var mı?
Gel gel. Araç da basmış buraya. Ya pusmaya bak ya.
Bekle. Bekle bir.
Kaç kaç kaç. Görüyor musun pusmayı?
Bekle bekle. Patlatabiliyorsan patlat birini. Bombaya dikkat ama. Bombaya gitsin Naruto. Aa, araç geldi.
Aa!
Baydın mı? Hepsi mi?
Kaç kişiydi bunlar?
İki.
Yo, bir kişiymiş oğlum.
Yo ikilerdi. O zaman biri gitti. Anana avradım. Birisi yatıyor. Birisi yatıyor şurada. Ya <laughs> Naruto. Ya niye böyle pusuyorsunuz siz?
Oğlum kim lan bu?
Nasıl bir maça denk geldik? Şuna bir sprey yapıştırayım ben. Yedi eşyatı. Bilerek arkadaşlar yani. İyi baymadım.
Hangi evde?
Bir tık savaştım ben. Orada vurma vurma vurma. Naruto az killim var, vurma.
Tek mi oğlum o?
Tamam biliyorum, tek alayım ben kili.
Tek mi o?
Aynen tek. Arkada araç var Naruto.
Emin?
Onu alalım oynayalım ama.
Emin misin tek olduğuna?
Ne?
Emin misin tek olduğuna?
Bilmiyorum yani tek. Bence tek. Oynayalım gel.
Oğlum sen headshot attın, bir daha gösteririm. Bence tek değil.
Hayır hayır gel.
Nereye?
Gel gel benimle gel. Suri falan olmaz olmaz kardeşim. Kullan aracı, oyna ona. Fazla lan bunlar. Atla. Atlayacak.
Oy!
<laughs> Biliyorum atlayacağını ikisinin de. Yatın lan aşağı. Adamları dört kişi sandım. O Toki'de pusan vardı, büyük Toki'de.
Normal bir kişi zannediyorum.
Ya Elodok maçına denk geldik yani. Rank rank zaten sezon bittiğinde rank Allah aşkına sizce. Gel Naruto gel.
Bekle.
Gel oynayalım gel.
Sus hiç ya.
Arkadaşlar başta kötü oynayabilirim ama kusura bakmayın yani. Siz de gördünüz ya. Ben ne yapabilirim orada ya?
<laughs> Hatırlatma yine ya.
Canım bir tık daha olsa alabilirdim ya. Bilmiyorum, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Kaç kilom var?
on bir. Yine iyi ha bak, yine iyi kill aldık ama daha fazla alabilirdim, daha daha iyi oynayabilsem.
Güzel.
Ne oluyor lan Naruto? Arkadaşlar Naruto Naruto var. Oynama ya, bana. Bana bana. Güzel. Tamam. Hadi gidelim.
Ne hilesi kardeşim?
Var mı burada dikey falan?
Ne hilesi?
He?
Ne hilesi var oğlum? Duyma.
Işınlandın kardeşim, buraya doğru gidiyordum, burada durdun. Ee?
Ehe.
Arkadaşlar haksız yere e, neydi? Bize bana atıyorlar, hilelere bana atmıyorlar.
Bana hile değil.
Gördün. Aha adam. Bekle.
Aha hile nasıl duydum lan?
Başlığı yok mu şey yapan Naruto'yu ifşaladım.
Bak.
Yaptım bu arada Naruto. Buram da hiç utanmadı. Aha dikey. Alayım hemen dikeyimi. Dikey kardeşim. Dikey aldın mı sen? At bakayım.
Benim oğlum o, bırak.
At at, sen açlıyı seviyorsun. Tamam gel. Hadi. Oyna hemen kardeşim. Aha. Tamam. Kalk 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 kalk. Adamın canı oyna.
Oynayayım mı?
Oynayabilirdim. Yok kaçlar, tamam bekle. Oyna be doğru.
Aa.
Bana geldi.
Bekle, burada burada. Nerede?
Baydım.
O nereden çıktı?
Sağdan bilmiyorum ki. Arkadaşını tutuyordur bence. Bekle bir. Burada kimse yok. Yok gibi ya.
Nerede bunlar? Aa, burada birisi var.
Bitti. Araç geliyor.
Nerede?
Şu soldaki evde. Şu taraftan. Bu taraftan biri geldi.
Watch out! Tamam. Bekle. Güzel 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 güzel.
Dolaşacağım.
Bak hayır hayır, beraber gidelim, bekle.
Yok dur. Info alayım.
Orada mı?
Info alayım bekle.
Garanti gördün yani.
Ses duydum. Bak.
Aha tamam. Okey.
Bak geliyor.
Tam canı bir. Aldım onu. Ay senin.
TikTok TikTok ekmek ekmek Sasuke.
Hadi kullan kullan.
Bekle bir tane şey yapayım.
Lan zayıf oyuncu ya. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ne? Ha, araç sesi duydum galiba. Yok ya, o kadar da değil kardeşim. Bir plus olmazsa olmaz bu.
Oğlum yedi altmış iki lazım.
Hadi gidelim. Arkadaşlar on altı kill yani.
Bende de yedi kilo var.
İyi ki gelmişiz buraya.
yirmi üç kilimiz var.
İyi ki sen de geç kalmışsın ha.
Kardeşim ben bunları bilerek yapıyorum, anladın?
Ee, anladım anladım kardeşim. Arkadaşlar böyle kötü oynamama rağmen böyle başta anana dur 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 dur. Buna da ölürsek var ya söverim bu sefer. Aha araç durmuş burada. Anana avradım. Naruto gel benimle.
Soldan gelecek. Oğlum dur ya.
Hadi istiyorsan sen burada kal. Tam efsane pozisyon aldım ben.
Ya belam ben, ben açıkta kaldım.
He?
Ya arkada kaldım.
Hayır. Yatın lan aşağı.
Ya helal olsun da beni açığa bıraktın.
He. Yo bilmiyorum, keşke gelsin. Ben, ben anladım burada pozisyon kötü olduğunu. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Nasıl intikam aldım ama. Yapıyorum ya. Kardeşim bak aklını çalıp. Bak oraya direkt bir şey yaptım. Ben dedim buraya bomba gelirse ya da ya. Taktiksel arkadaşlar, siz anladınız zaten taktiğimi. Ben devam ediyorum. Ee, win almaya çalışacağım. Kilimiz çok iyi. Bilmiyorum ya, belki e, bu maçtan sonra maç deneriz. Ya çünkü maç başta da kötü oynamışım ama yapacak bir şey yok, inşallah güzel biter. on üç adam var. Sesini anlayanlar videoyu beğendi zaten.
Ya yeter. Yeter oğlum, otuz birden başka bir şey bilmiyorum. <laughs> Armağan bile bıktı senden ya. <laughs>
Ha motor gidiyor galiba. Ana araç gidiyor.
Güzel güzel güzel. Sulu ev var ya, orada var. Buradaydı ya.
Oğlum durma bence burada ya.
Vallahi buradaydı.
Durma durma.
Aha burada.
Allah bak yedik ki.
Ya! Bok gibi pozisyon. Bok gibi pozisyon. Bir tık daha vallahi efsane pozisyon alabilirdim orada ya. Ya kardeşim orada oldu, araç gidiyor yani, siz nereden çıktınız ya?
<laughs> Malsın oğlum, mal mal. Vallahi malsın.
Yemin ederim var ya.
<laughs>
Ya alabilir. Yine az kalsın alıyordum da adama bak. Nasıl bir bok gibi şansım var benim?
Bok şansıyla oğlum, sen bok gibi oynadın.
E ne yapayım? Ne, ne, ne yapabilirdim orada? Kafayı mı atsaydım?
Sana dedim, sana dedim girme diye.
Ya anasını avradını sulu evini senin.
<laughs>
Koşamıyor ana. Vuruyoruz kardeşim. Niye bayılmıyorsun?
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Ee?
Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Ben maçlayacağım arkadaşlar bu arada. Ben bitiriş yapayım, belki çıkartamam video.
<laughs>
Ben ne yapayım?
Saat otuz bir.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bu maç bak ben baştan anladım, ele dok bunlar abi.
<laughs>
Bekliyorlar yani şey noob şansı ya, bildiğin noob şansı.
Aynen aynen.
Noob şansı var bunlarda ya. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. E, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bağırma lan şerefsiz seni.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Ne bağırıyorsun? Aynen Naruto kanalı ve Naruto Gaming kanalı açıklamada. E, abone olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Buradan size muçuk arkadaşlar. Nerede? Ha, muçuk arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay. Dur muçuk muçuk. Ha, dur, yaptık bunu.